Türkleri ayırmaz. Aksine bize karşı birleştirirdi.
Askerlersiniz. Ama yolda bir baskın yediniz Şehzade Beyazıt tarafından. Herkes öldü.
Tamam mı? Dolayısıyla
O dünya haritasına basıyor.
Açık renkler daha ferah renkler, kalbe huzur veren renkler.
Bak bismillah yapacağım. Hazır mısın?
Uyarmadı deme. Kimse gazabıma dadanmasın.
Seni kubbe altına çeksin Doğan Ağa.
Ben tahtımı da özlemişim. Özlemişim yani. <laughs>